Evet, bugün Kadıköy'de kesintisiz bir seçim anketi yapacağız. Siz değerli seyircilerimizle buluşturmayı arzu ediyoruz. O zaman başlayalım. Merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyoruz. Teşekkürler. Merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyoruz. Merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyoruz.
Murat Kurum olsun.
Teşekkürler, sağ olun. Merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyoruz.
Bilmiyorum. Kararım yok.
Teşekkürler, sağ olun. Merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyoruz. Merhaba abi. Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyoruz.
Ben Rizeli olarak ben Murat Kurum diyorum.
Murat Kurum geldi. Teşekkür ederiz abi. Merhaba. Merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyoruz.
Ekrem İmamoğlu.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyoruz.
Ben hiç siyasete <laughs> hiç ilgilenmiyorum, o yüzden bilemiyorum şu an.
Tamamdır. Kararsız diyoruz o zaman.
Yani hiç umurumda değil, o yüzden <laughs> öyle diyeyim yani. Çok takip etmiyorum.
Anladım.
<laughs> Teşekkürler.
Teşekkürler, sağ olun. Abi fake attı bana. <laughs> Merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyoruz.
Ekrem İmamoğlu.
Teşekkür ederiz, sağ olun. Merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyoruz.
Ekrem İmamoğlu diyoruz.
Bir Ekrem İmamoğlu daha geldi. Teşekkür ederiz. Merhaba. Yok. Teşekkürler. Merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyoruz.
Murat kim? Onu tanımıyorum.
Tanımıyorsun.
Yok maalesef.
AK Parti'nin adayı oluyor kendisi.
AK Parti ise Ekrem İmamoğlu. <laughs>
Tamamdır. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Merhaba. Merhaba dedik ya. Merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyoruz.
Valla İmamoğlu.
İmamoğlu geldi. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyoruz.
İmamoğlu. İmamoğlu. İmamoğlu.
3 İmamoğlu aldık. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Merhaba. Teşekkürler. Merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyoruz.
Ben İranlıyım abi. Ama Ekrem İmamoğlu diyorum.
Oldu. Ekrem İmamoğlu geldi.
Aha.
Teşekkürler. Sağ olun. Merhabalar. Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyor.
Yorum yok.
Teşekkürler. Sağ olun. Merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyoruz.
Ekrem İmamoğlu tabii ki. Ekrem İmamoğlu.
2 adet Ekrem İmamoğlu. Merhabalar. Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyoruz.
Bence Azmi Karamahmutoğlu ama Ekrem İmamoğlu'nu destekliyoruz şimdilik.
Tabii siz.
Benim bir düşüncem yok şu an ya. Çünkü İmamoğlu 5 senedir İstanbul'u yönetiyor. Pek memnun kalmadım İmamoğlu'ndan. Murat Kurum da projelerini beğenmedim. İkisi de benim için doğru bir aday değil.
Yani Murat Kurum baba kart çıkaracağım dedi. Birazcık daha öğrencilere şey olabilir ya da yaşlılar 65 yaş üstü zaten adam mesela Kartal'da oturuyor, ekmek almaya Kadıköy'e geliyor gibilerinden. Daha çok değil, arkadaşım dediği gibi projeler sunulsa güzel olabilir ama şu an İmamoğlu. Ama arkadaşım da doğru söylüyor, İmamoğlu pek çalıştı mı çalışmadı mı sadece metrolar. Bilemiyoruz yani ama İmamoğlu şu anlık benim için.
Farklı bir aday olsa onu destekleriz diyorsun.
Evet. Evet. Ben dediğim gibi Zafer Partisi'nin adayını destekliyorum şu an. Ona da vereceğim gibi ama bakalım. Pek kazanamayacağı belli zaten. İkisinin arasına dönecek bu seçim. Şu anlık İmamoğlu.
Rica ederiz.
Teşekkür ederiz.
İyi günler.
Sağ olun. Merhabalar.
Merhaba.
Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyoruz.
Galiba İmamoğlu. Diğer hakkında hiçbir fikrim yok çünkü.
Murat Kurum da AK Parti'nin adayı oluyor.
Ha, o zaman fikrim varmış evet. İstemiyorum. Ekrem İmamoğlu.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Merhabalar. Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyoruz.
Valla ben bildiğim kadarıyla herhalde Sayın Selahattin Demirtaş'ın da eşi de olacakmış. Ben de Başak Demirtaş'a veririm. Hani ben pek İmamoğlu'nu da gördük. Zaten o AKP hayatta vermem. Kanım hayatta AKP'ye vermem. Ondan dolayı ben Başak Demirtaş diyorum abi. Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Başka bir sorunuz varsa sor.
Yok.
Teşekkür ederim. İyi günler.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Merhabalar. Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyoruz. Ekrem İmamoğlu geldi. Merhabalar. Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyoruz. Ses yok. Merhabalar. Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyoruz. İmamoğlu. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Evet. Kadıköy'ün iç kesimlerine doğru ilerleyelim istersen. Boğa'ya doğru. Merhabalar. Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyoruz. Kırmızı ışık yanıyor. Bekleyeceğiz.
Aysima SMA tip 1 kas hastası. Daha 10 aylık. Sizlerin desteğine ihtiyacı var. Sadece karın yüzünden ölmesin evladım.
Ay yeşil yandı, gidebiliriz. Merhabalar. Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyoruz.
Teşekkür ederim, sağ ol. Burada oturmuyorum.
İmamoğlu tabii ki.
Bir İmamoğlu aldık. Teşekkürler. Merhabalar. Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyoruz.
Hiçbiri değil, hiçbiri. Sağ ol.
Teşekkürler. Merhabalar. Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyoruz.
Ekrem İmamoğlu tabii ki.
Teşekkürler. Bir Ekrem İmamoğlu. Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Ekrem İmamoğlu.
Teşekkürler. İki Ekrem İmamoğlu çıktı. Merhabalar. Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyoruz.
İmamoğlu.
3 İmamoğlu. Merhabalar. Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye.
Murat Kurum.
Bir Murat Kurum çıktı. Merhabalar. Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyoruz. Yok. Teşekkürler. Merhaba. Katılmak istemiyorsunuz herhalde. Merhabalar. Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyoruz.
Ekrem İmamoğlu kafadan.
Tamam. Teşekkürler. Merhabalar. Yok. Merhabalar. Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyorum.
Ekrem.
Ekrem İmamoğlu geldi. Merhabalar. Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyorum.
Vallahi hiçbirisini demiyorum.
Teşekkür ederiz. Merhabalar. Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyoruz. Cevap yok.
Merhabalar. Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyorum.
Kimin ne diyebilirim? Murat Kurum derim.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Merhabalar. Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyorduk. Teşekkürler. Merhabalar. Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyoruz.
Vallahi trafik problemini çözsünler, ikisi müşterek de çalışabilir. Birinin devlette etkisi var, birinin İstanbul'da sevgisi var. Yani sizce değişecek mi bir şey? Bir de ısrarla siz seyredim. Herkes sizden röportajdan kaçtı. Niye kaçıyorlar bu kadar insan sizce? Haber özgürlüğü olduğunu düşünüyor musunuz bu ülkede?
Yani aslında biraz insanlar korkuyor gibi hissediyoruz biz de ama tarafsız kalmaya çalışıyoruz. Tarafsız bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Şehir herkesin, yaşanmazlığı herkes görüyor. İkisi müşterek de çalışabilir. Birbirine rakip değiller. Aynı ülkenin insanları.
Peki nasıl çözülür sizce bu problem?
Aa, herhalde İstanbul'u bir ayırmak lazım. İstanbul'a giriş çıkışları, insan çıkışını kontrol etmek lazım. Yani trafikte problem yapanları çok iyi takip edip men etmek lazım. Şehrin trafik yükünü azaltıp yaşanılır hale gelmek lazım. Zaten kiralar uçtu gitti. Yabancıların bu şehirde mülk edinmesini yasaklamak lazım ki burada çalışması gereken kişiler kalabilsin. Ama bunlar afaki, yani uzmanlarına danışın. Her birinin ayrı ayrı uzmanı vardır. Yani gidin üniversitede profesörleri şey yapın. Halk ne bilecek ki?
Yani aslında sonuçta seçmen biziz, halk.
Yani halkın yapabileceği pek bir şey olduğunu sanmıyorum. Bir oy vermekte sorun değişmiyor. Yani denetimin içinde o da yer almıyor. Halkın bir şey yapabileceğini düşünmüyorum ben ya.
Aslında siz konuşarak bir şeyleri değiştirebiliyorsunuz. Hani konuşmanızı birçok insan izleyecek. Belki bir şeyler değişebilir.
Keşke izlese de YouTube'a girdiğinde kaç aboneniz var?
Belki yani henüz yeni başladık ama büyümeyi düşünüyoruz.
Aha. Yani keşke olsa yani. Abilerinin de söyleyeceği bir şeyler var. Şehrin problemleri nasıl çözülür onu soruyorlar. Şehrin en büyük problemi ne? Seçimler yardım etmez bu işe. Nasıl çözeriz diye soruyorlar.
Çok çalışacaklar.
Ne?
Çok çalışacaklar. Kim çözebilir bu şehrin çözümünü? Sizce kim çözer?
Bu çözümün, şehrin çözümünü bu şehrin çilesini çeken çözer. En üste geçip o çilenin içine girmeyen bu şehrin problemiyle uğraşmıyor.
Doğru. Ama kim çözebilir yani sence? İmamoğlu mu çözer, Murat Kurum mu çözer? İmamoğlu mu çözer, Murat Kurum mu çözer?
Ben aynı soruyu sordular. İkisi müşterek beraber çözmeye çalışabilirler dedim yani. Ama bunların amacı eğer rantsa ki maalesef genel algı o, benim fikrim değil. <laughs> Bu doğru değil. Yani şehir yaşanmaz halde.
Çok teşekkür ederiz röportajlar için. Çok sağ olun.
Yani beyefendi çok çalışarak dedi, haklı yani onun görüşü.
Son söylemek istediğiniz bir şey var.
Çok liderleri şöyle. Gelen çok tehlikeli bir nesil geliyor. Genç taban çok tehlikeli.
Hangi bakımdan tehlikeli olduğunu düşünüyorsunuz?
Gençlerin elinde hep telefon. Bir diğer çocuğun elinde telefon, bazı şeylerle oynuyorlar. Bazı şeylere giriyorlar, bazı şey yanlış yola gidiyorlar. Sonumuz iyi değil ama çok genç var. Yani genç olarak ülkemiz çok iyi.
Yani teknolojiden kaçılmaz. Demek ki gençleri teknolojiyi şehrin problemlerine entegre etmek lazım. Yani şu Yandex olmasa bu trafik çok daha kötü olabilir ya da Google Maps falan vesaire ama bunu teknolojik olarak belediyenin hizmetlerine entegreyi bir noktaya kadar yapıyorlar sanırım ama ben tam şey değilim ama bir otobüslerde falan anketler yapın. Herkesin hayatında ne kadar problemin çözülmesi, ilk 5 problem ne bu şehirde, yaşam pahalılığı, ulaşım falan vesaire. Bunları karşısında diğerlerinin projelerine ve gidin belediye başkanlarından taahhüt isteyin. Yani herkes çözeriz çözeriz der ama şey yapmadıktan sonra.
Doğru, haklısın.
Şu anda İstanbul'da en iyi çalışkan belediye başkanı Üsküdar Belediye Başkanı. Hiçbir eksiği yok. Bir gezine bakın.
Teşekkürler, sağ olun.
Kentler dönüşü var, onu da şeyde bak, bir kentler dönüşü.
Çok teşekkür ederiz röportajlar için. Çok tatlı insanlar ikisi de. Hiç kavgasız, gürültüsüz böyle iki kişiyi konuşturabildik. Ne mutlu bize yani. Demek ki ülkede bir şeyler güzel yani. İyi giden bir şeyler var.
Çok teşekkürler. Kolay gelsin.
Biz teşekkür ederiz, sağ olun. Devam edelim. Merhabalar. Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyorum.
Murat Kurum.
Murat Kurum, siz?
Nedir?
Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyoruz.
Recep Tayyip Erdoğan.
Teşekkürler, sağ olun. Merhabalar. Teşekkürler.
Dayı elini sallarken şamar atıyordu bana az kalsın. Merhabalar.
Merhaba.
Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu diyorsunuz?
Vallahi hala kararsızım ya. Açıkça kararsızım yani.
Peki sizi kararsızlığa iten durum nedir?
Hani derler ya, al birini sev ötekini. <laughs> Yani şöyle kararsızım işte, bilemiyorum yani. Daha iyi bir seçenek olmalı.
Teşekkürler, sağ olun. Merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyorum.
Ha, Ekrem İmamoğlu ya.
Teşekkürler. Merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyoruz. İplenmedik. Merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyoruz. Cevap yok. Merhabalar. Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyoruz.
Aynen.
Tabii ki Ekrem İmamoğlu.
Başka cevap vermek isteyen var mı? Yorumsuz. Halk ne diyor? YouTube kanalı. Teşekkür ederiz. Merhaba abi. Merhabalar. Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyorum.
Ekrem İmamoğlu.
Ekrem İmamoğlu geldi. Teşekkür ederiz. Merhabalar. Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyoruz. Cevap yok. Merhabalar. Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyoruz.
Tabii ki Ekrem İmamoğlu ya. Murat Kurum'un ne işi var? CHP'nin karşısında. Murat Kurum ne yapmıştır bu memlekete? 20 sene yöneticilik yapmıştır. 20 sene. Ve bu 20 sene içerisinde yaptığı hizmetler ortadadır. İmamoğlu'nun yaptıklarına sahip çıkıyor.
Teşekkür Halk ne diyor?
Kanal? Halk TV.
Halk ne diyor?
Ha, halk ne diyor? Tamam, dediğimi dedim işte.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Merhabalar. Murat Kurum mu Ekrem İmamoğlu mu diye soruyor.
Ekrem İmamoğlu tabii.
Evet, bir Ekrem İmamoğlu geldi. Siz ne dersiniz?
Siz hangi ajanstasınız? Nedir?
Halk ne diyor YouTube kanalı.
YouTube kanalı. Ne?
Burada herkes Ekrem İmamoğlu.
Herkes İmamoğlu der burada. Sen Müslüman mahallesinde salyangoz musun?
<laughs> Estağfurullah.
Böyle onun hesabı gibi.
Biz tarafsızız. Bizim...
Kadıköy CHP ilçe örgütünün öndesin.
Aa, harika. <laughs> Teşekkür ederiz.
Onun için burada şimdi hep içeriden çıktık. Tabii ki İmamoğlu. Şimdi Murat Kurum'un ne olduğunu kimse bilmeyen var mı?
Merhaba.
Sicili temiz bir insan değil.
Vermiyorsun. Bak hemşerim.
Bir insanın da ama şu anda İstanbul'u teslim etmeyeceğiz yani.
Nereden çıkartıyorsunuz?
Ona göre.
Bir şey olur mu ya?
Kolay değil yani bundan sonra.
O zaman biz tarafsızlığımızı pek de bozmadan kaçalım buradan. Çok teşekkür ederiz size.
Aynen İmamoğlu. İmamoğlu, herkes İmamoğlu versin, İstanbul'u kaybetmeyelim. Sevgiler, saygılar sunuyorum hepsine.
Çok teşekkür ederiz değerli görüşleriniz için. İyi günler diliyorum. Tabii ki buyurun.
Merhaba.
Merhabalar.
Sorunuzu alayım.
Sorumuz...
Bize para verilir gibi maaşına zam yapılıyor. Sen dışarıdan buraya insan getiriyorsun. Kendi ülkesini parayla satan bir yönetim olur mu?
Afganlar, Suriyeliler.
Onun için söylüyorum yani halk biraz uyansın ya. Yani bu vatandaşlar biraz uyansın. AKP bitmiştir. Kendi içinde de bitmiştir. İnsanların gözünde de bitmiştir. Yani artık buna bir dur desinler. Ben daha çok şey söylerim ama
Tabii burası Siyonistlerin şeyleri bunlar. Tamam mı? Misyoner bunlar. Şu anda ülkeyi Siyonistler, Batı emperyalistleri yönetiyor. Bunlardan Türk milletinin hayrına herhangi bir şey beklemek aptallık olur. Tuz kokmuştur. Tamam mı? Biz mücadele devam edeceğiz. Ekrem İmamoğlu diyoruz. Sonra şunu da söyleyelim. Hani bu konuda herkesin de uyanık olması gerekir diye düşünüyorum. Hani lafın fazlası da deliye anlatılır. Artık arif olan anlasın.
Çok teşekkür ederiz.
Ekonomide çok değişik tabirler öğrendik biliyor musunuz? Enflasyonda yeni kavramlar öğrendik. Bu skinflasyon, bir ürünün içeriğini değiştirilerek kalitesini düşürülerek aynı fiyattan satılması. Şirinflasyon, bir ürünün fiyatı aynı kaldığı halde boyut, ağırlık ve hacminde düşüş. Great enflasyon, mal ve hizmetlerin satış fiyatının enflasyon üzerinde artırılması. Nasıl enflasyon diyorum? Fiyatlar arttıkça artarken dini gerekçelerle habire faiz indirimi enflasyonu patlatmak. Devletin tahsil edemediği vergi alacağı 874 milyar. Neredeyse 1 trilyon lira. Bu ne olacak? Zavallı öğrencilere zam yapıyorsun. Anayasanın eşitlik ilkesi gereği ÖSYM sınavlarının ücretsiz olması gerekirdi. 2024 sınav ücretleri netleşti. Böylelikle sınav ücreti %165 arttı. 2023 185 lira alan 490 lira TL oldu. Ayıp ayıp, bari öğrencilerden elinizi çekin.